Merhabalar, bugün karnabahar çorbası yapıyoruz. Bir adet küçük boy karnabaharımı ayıklayıp yıkadıktan sonra bir pişirme tenceresine koydum. Üzerine suyumu ilave ediyorum. Karnabaharlar yumuşayana kadar pişiriyorum. Karnabaharlarımız yumuşadı, blenderdan geçiriyoruz. Bir tencereye bir çay bardağı zeytinyağı döküp kızdırıyoruz. Kızan yağın içine bir adet yemeklik doğradığım soğanı, bir adet minik minik doğradığım havucu, bir adet minik minik doğradığım patatesi, doğradığım iki diş sarımsağı ekleyip kavuruyorum. Kavrulan sebzelerimizin üzerine bir yemek kaşığı un ilave edip un kokusu çıkana kadar pişiriyoruz. Üzerine bir yemek kaşığı salça, bir miktar karabiber, bir miktar kırmızı toz biber ilave edip bir dakika daha pişiriyoruz. Üzerine iki su bardağı su ilave edip göz göz oluncaya kadar kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra üzerine karnabaharlı suyumuzu ilave ediyoruz. Pürüzsüz hale gelene kadar blenderdan geçiriyoruz. İyice pürüzsüz hale geldikten sonra üzerine iki su bardağı süt ve tuz ilave edip on dakika kaynatıyoruz. Ben dokuz yüz gramlık bir karnabahar kullandım. Siz ona göre miktarını, ölçünü ayarlayabilirsiniz. Eğer çorbanız çok katı bir kıvam alırsa üzerine kaynar su ilave edip daha sıvı hale getirebilirsiniz. Bu şekilde on dakika kaynatıyorum. Kaynama aşamasında karıştırmaya devam ediyorum. Dibi tutabilir. Çok güzel bir kıvam oldu. Gerçekten çok lezzetli bir çorba. Denedikten sonra vazgeçemeyeceğinizi düşünüyorum. Çorbamız servise hazırdır. Şimdiden afiyet olsun.